Muğla ve Aydın'da uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Muğla Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce 9 defa suçüstü yakalama yapılan ve bu yakalamalarda 9,25 gram metamfetamin, skunk ve 3,66 gram esrar maddesi ele geçirilmesinin ardından şüphelilerle ilgili gözaltı kararı verildi. Menteşe'de 7 adreste, Ula ve Bodrum'da 1 adreste ve Aydın'da 2 adreste olmak üzere toplam 11 adrese eş zamanlı operasyon düzenlenerek 11 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Şüpheli şahısların yapılan ikamet aramaları sonucunda hassas terazi, iki parça halinde toplam 2,26 gram metamfetamin, 2 adet uyuşturucu madde kullanma aparatı ele geçirildi. Şüpheli 11 şahıs hakkında uyuşturucu madde ticaretinden işlem yapılırken, şüpheliler mevcutlu olarak Muğla Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Şüphelilerden 5 kişi tutuklanırken 6 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.